İçlerinde neler döner, ona bir tek Allah şahittir.
Kötü günler geride kaldı artık.
Kim dedi onu?
Artık kan kusmadan kızılcık şerbeti içelim lütfen.
Benim bu insanlar umurumda değil biliyor musun? İstiyorlarsa gebersinler.
Zır delinin teki çıktı. Hepinizi taradı ya.
Boşanalım Fatih.
Vuruldum da toparladım. Size ne oluyor pardon?
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti yeni sezonda yeni bölümü önümüzdeki cuma günü, yani on iki Eylül cuma günü bizimle beraber arkadaşlar. Artık diziler başladı ve bundan sonrası artık beraber istiyorum. Arkadaşlar dizi hakkında yorumlarınızı beklerken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.